Melike'nin görüştüğü arkadaşını zaten görmüşsünüz. Lütfen aşırı tepki vermeyin. Düzgün biri, hepimizin iyi tanıdığı bir çocuk.
Görüştüğü arkadaşı derken?
Melike çok sıkıntılı. Haddinden fazla üzülüyor. Konuşmuyor musunuz galiba kızla? Ya çok düzgün ve güvenilir bir çocuk. Ayrıca Melike 21 yaşında tabii ki sevgilisi olacak. Normal bu yani.
Ne sevgilisi? Kimin sevgilisi?
El ele görmüşsünüz ya AVM'de bunları.
El ele mi?
Ha?
Melike'yi.
He, sevgilisiyle. O yüzden hatta küsmüşsünüz ya kıza.
Melike'nin sevgilisi mi var? Bayağı erkek sevgili, bildiğimiz.
Yok artık.
Melike! Melike! Melike!
Benim.
Senin sevgilin mi var Melike? Saman altından su yürüten sinsilerle Melike. Haydi bak. Haydi bakayım şu evden bir daha adımını at da göreyim bakayım. Haydi bakayım. Haydi.